İzmir'de Sanat Programı'ndan herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün de sizleri İzmir Resim Heykel Müzesi'nde geçtiğimiz günlerde gerçekleşen bir sergiye davet ediyoruz. Mazhar Toğrul'un sürrealist tarzdaki eserleri İzmirli sanatseverlerle buluştu. Sergiden görüntüler ve sanatçımızla röportajımız ekranlarınızda.
Ben şöyle bir dünyaya bakıyorum. Şimdi sürrealist resme daha çok ihtiyacımız var. Yani şu anda yaşanan dünyadaki gördüğümüz değerler birdenbire buharlaşıyor, kayboluyor, katliamlar, sorunlar, yabancılaşmalar insanlar arasındaki. Bu resim bize o sorunları birazcık hatırlatma ve onlarla yüzleşmemizi sağlıyor. Ve ben de İzmirliler'de çok enteresan yorumlar gördüm tabii. Evet, biraz uzun oldu herhalde. Sergi yani bu e, kapsamda bir sergi.
Bu kapsamda.
E,
E, bu sergide ne kadar eser yer alıyor?
şimdi burada kırk yedi tane e, eser var.
Hı hı.
Tabii getirmediğim resimler de var.
Hı hı.
E, iki tane fantastik örnek vardır.
Hı hı.
Ee, onlar karışık teknikle yapılmış fantastik. Onları örnek olsun diye şey yapıyorum.
Hı hı.
Gerçi bir İstanbul'daki bir sergimde Mehmet Güleryüz e, bunları artık koyma demişti bana. Yani sen sürrealistsin, fantastikleri niye koyuyorsun falan gibi. Ama örnek olarak tabii şey yapıyoruz ve İzmir'de kurslarımda e, fantastik e, eğitimi alan öğrencilerim var. Çok da hoşlarına gidiyor. Fantastik resimle biraz şimdi Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bir sürü Rus ve Ukraynalı sanatçılar Batı'ya yayıldı. Fakat çoğu fantastik çalışıyorlar. Ama bizim e, Türkiye'de özellikle Avrupa'da da bazı yerlerde fantastik resimle sürrealist resim karıştırılıyor. Fantastik resim sadece görseldir. Yani bir renk ve e, zenginliği vardır yani.
Peki bu serginin oluşumunda, e, oluşması için ne kadar bir süreç geçti? Nasıl?
Şimdi şöyle sergide hem on yıl gerisine kadar olan eserler var. Hem iki bin on üç daha geçen hafta biten resimler var.
Hı hı.
Dolayısıyla şöyle bir baktığımız zaman yirmi beş yıllık bir sanat hayatının Dan çok geriden çok yakına kadar örnekler var. Tabii genelde baktığımız zaman ufak tefek değişimleri de yani çok detaylı inceleyen kişiler onu fark edebiliyorlar. Her sanatçının <coughs> çalışma şeklinde olduğu gibi bazı dönemler var yani. Yani bazı metaforlar, bundan beş yıl önce yaptığım bazı metaforik nesneler kayboldu mesela. Şimdi başka nesneler var. Böyle e, zaman içerisinde değişim oluyor tabii.
Peki şu an sizin eserinizin önünde duruyoruz. Bu eser nasıl? Onu bir anlatabilir misiniz? Nasıl oluştu? Neyi anlatıyor?
E, tabii. Bu e, eserin adı Lazarus ve Arkadaşları. Yani Roma mitolojisinde Lazarus ölümden denen adam anlamına gelir ve onun arkadaşları. Yani e, anlamsal detayla fazla girmemek lazım. Çünkü insan kendi psikolojik dünyası, onu dile getirmek çok zor yani şuur altını. Fakat mesela bu bir buçuk yıl sürdü çalışma. Sadece şu gökyüzü çalışması haftalar sürmüştür. Ee, tabii böyle bir e, resimde e, masmavi bir gökyüzü olamaz tabii. Yani bir şey önemli. Ee, tabii işçilik çok önemli. Temiz e, çalışılması gerekiyor. Yani çok sabırlı bir çalışma gerektiriyor sürrealist tarz. Yani ekspresyonist resimlerde olduğu gibi o dışa vurumcu fırça darbelerini sürrealist resimde görmememiz lazım. Çünkü en ince detayları verebilmek için çok temiz ve çok ince çalışılması gerekiyor. Bu da o tarzın bir teknik, evet, bir teknik zorluğu, evet.
Bayağı emek vermiş. Peki son olarak e, İzmir sanatseverlerine neler söylemek istersiniz?
İzmir sanatseverlerine bir kere ben teşekkür ediyorum yani. Ayrıca tebrik de ediyorum onları bu duruşları itibariyle. iki bin dokuzdaki sergiye gelen birçok kişi tekrar buraya geldiler. Yani biz böyle şeyler görmek istiyoruz diye. Hatırlıyorum İstanbul'daki bir sergimde İzmir'den bir iş adamı gelmişti ve iki tane tablo satın aldı. Fakat şunu bana söyledi, çok enteresan. Benim o zaman İzmir'e gelme gibi bir şeyim yoktu yani İstanbul'da.
İmkanınız yoktu.
E, lütfen dedi, yani İzmir'e gelin, biz artık yani böyle şeyler görmek istiyoruz. Böyle çarpıcı, e, sarsıcı ve e, çok parlak, net şeyler görmek istiyoruz dediler. E, Ben inşallah, ama sonra bir tabii tesadüfler oldu. İzmir'e yerleştim. Çok da mutluyum buraya geldiğime. İzmir'in sanat hayatına, İzmirlilere çok daha güzel şeyler vermek beni mutlu ediyor ve devam edeceğim tabii bu çalışmalara.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.